Odunpazarı Belediyesi, Odunpazarı Kent Konseyi, Tepebaşı Belediyesi, Tepebaşı Belediyesi Sağlıklı Kentler Kent Konseyi. yüz altmış yedi yıl sonra tüm dünyada ve bugün burada Eskişehir'de devam ediyor. Kadınların eşitlik, özgürlük ve laiklik mücadelesi yüzyıllardır kararlılıkla sürüyor. Erkek egemen sistem kadınların yaşam hakkını göz ardı ederek aileleri kutsallaştırıyor. Oysa kadınlar en çok o ailelerin içerisinde en yakınları tarafından öldürülüyor. yirmi yedi Şubat Salı günü yedi kadın boşandığı, boşanmak istediği erkek ya da yakını olan erkeklerce öldürüldü. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadına yönelik şiddetle mücadele yasası tartışmaya açıldıkça failler cesaret buluyor, kadın cinayetleri artıyor. Kadınları şiddet dolu evlerde tutmaya çalışanlar, boşanma hakkına, nafaka hakkına göz dikenler, kadın düşmanı politikayla kadınların hayatını karartmaya devam ediyorlar. Bir günde yedi kadının öldürülmesi karşısında sadece isyan edip öfkelenmiyoruz. Ölen kız kardeşlerimiz için, yaşam hakkımız için kararlılıkla mücadele ediyoruz. Kadınlar esnek ve güvencesiz işlerde çalışmaya mahkum ediliyor. Kadınlar ucuz iş gücü haline getiriliyor. Aradan geçen yüz altmış yedi yılda eşit işe eşit ücret hakkına hala kavuşabilmiş değiliz. Kadınların ev içi emeği değersiz görülürken çocuk ve yaşlı bakımı kadınların omuzlarına bırakılıyor. Dünya çapında kadınlar ücretsiz bakım işlerine erkeklere oranla on katı kadar daha fazla zaman ayırıyor. Evdeki bu görünmez ama devasa iş yükü kadınları eğitimden, istihdamdan ve sosyal hayattan koparıyor. Ev içindeki kadın aleyhine cinsiyetçi iş bölümünün karşısındayız. Niteliksiz eğitim, gelecek kaygısı, geçim sorunları sebebiyle intihar eden üniversite öğrencilerini görmezden gelenler, gençlerin temel ihtiyaçları için bütçe ayırmak yerine Diyanet Bakanlığı'nın bütçesini artırıyor. ÇEDES protokolü ile okullara din görevlileri atanıyor. Biz kadınlar layık bir ülkede yaşama hakkımızda kararlıyız. Laiklik olmazsa kadınların özgürlüğü, eşitliği ve hayatta kalma hakları da olmaz. Bu yüzden siyasi iktidarın ve gerici güruhun İstanbul Sözleşmesi'ni hedef alması tesadüf değildir. Çünkü İstanbul Sözleşmesi kadına karşı şiddetin bütün biçimleri için kadınlara erkekler arasında tarihsel, toplumsal, ekonomik ve politik güç eşitsizliklerini görerek her alanda eşitliği, eşitliğin inşasını temel alır. Bu biz kadınlar için vazgeçilmez olan İstanbul Sözleşmesi'nin uygulamasında kararlıyız. Yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması tüm yerel yönetim tarihsel bir sorumluluk ve anayasal bir yükümlülüktür. Cumhuriyet ile kurumsallaşan eşitlik, laiklik ve medeni yasa kazanımlarının güçlendirilmesi ve anayasanın doksanıncı madde gereğince iş içeriği halen yasal hükmü olan, yürürlükte olan İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması tüm yerel yönetim yetkililerinin öncelikli sorumluluğudur. Kadınların eşit temsili sağlandığı bir yerel yönetim için kararlıyız.
Bizler Eskişehir Kadın Dayanışması bileşenleri olarak kadınların ortak mücadelesini ve dayanışmasının adı olan sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü umutla kutluyoruz. Gelecek günler, günler güzel günleri yan yana gelerek mücadele ederek kuracağız. Yaşasın Kadın Dayanışması!